Elimde bin dokuz yüz seksen yılında basılmış olan, e, yirmi markı görüyorsunuz, Alman markını. E, biliyorsunuz Avrupa Birliği Euro'yu Euro'ya geçmeden önce, ortak para birimi olan Euro'yu kullanmadan önce her ülkenin kendi parası vardı. Almanlar da markı kullanıyorlardı. Bu bin dokuz yüz seksen yılında basılmış bir mark. Ee, şöyle alt tarafında görüyorsunuz. Frankfurt'ta iki Ocak bin dokuz yüz seksende basıldı yazıyor. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Euro'lar, bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, e, Euro'lar kullanılmaya başlandı. Ee, aslında ilk başta iki para beraber kullanılıyordu. Ee, daha sonra bir Ocak iki bin iki tarihi itibariyle de ülkelerin kendi para birimleri kullanılmamaya başlandı ve, e, ortak para birimi olan Euro kullanılmaya başlandı. E, yirmi markında iki farklı basımı var. E, yine aslında yeşil tonlara hakim. Diğeri şu an elimde yok ama, e, bir bu versiyonu var. Bir de daha farklı, daha açık yeşilli, e, bir versiyonu var. Tasarım daha farklı. Arka tarafına baktığımızda, e, keman görüyoruz. Şu yan tarafta bir Almanca bir uyarı var. O da, e, kabaca işte sahte para yap-, yaptığınız zaman, bastığınız zaman en az, e, iki yıl hapis cezası alırsınız gibi bir, e, açıklaması var. Alt tarafında da, e, Alman Merkez Bankası'nın yazısını görüyorsunuz ve Almanya'nın amblemini görüyorsunuz. yirmi markla, e, ilgili çok fazla aslında söyleyebileceğim bir şey yok. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer paralarla ilgili videoları yan taraftaki video linklerine tıklayarak izleyebilirsiniz.